Babaanne sakın bu videoyu izleme. Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımıza doğum günü sürpriz yapacağız.
Aleye.
<laughs> İlk önce nasıl olduğunu anlatmak istiyorum. Biz İrem, Aleyna, ben üçlü arkadaş grubuyuz. Aleyna bizi İrem'le küs biliyor ama biz küs değiliz. <laughs> Aleyna'nın doğum günü geçti ama biz kutlayamadığımız için şu anda İrem'le gizlice barışıp ona doğum günü sürprizi yapacağız.
Gizlice barışmadık aslında.
<laughs> Gizlice barış. <laughs> Tamam işte.
Hiç barış ilan etmedik.
<laughs> Ne?
Yani gerçekten biz barıştık demedik.
Neyse. Barıştık kanka. <laughs> Ya barıştık mı diyor.
<laughs>
Neyse.
Biz dershaneden arkadaşız bu arada. İlkokul ya da bir benzeri bir şey değil.
Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci kat var bizim biliyorsunuz. Burası babaannemlerin eski evi kullanılmadığı için ama hani eşyalar falan tamamen var. Şu an bu odayı boşaltacağız. Balonlarla süsleyeceğiz. Birkaç abur cubur almıştık. Pasta almıştık zaten. Onu filan koyacağız. Şu an odanın ilk halini çekiyorum arkadaşlar. Ve son halini çekeceğim. Aley'i sürpriz yaparken de çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah anlamamıştır. Çünkü Aley'e ben bayağı ısrar ettim. Kanka sıkıldım, kanka gel bilmem ne. Sadece ikimizin buluşacağını sanıyor.
Evet.
İrem yok diye düşünüyor. Biz ona şu an küsüz. Küsüm senle. <laughs> Küsüm senle. <laughs> Şimdi odayı gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Kanka şöyle göstereyim. Göstereyim, gösteremedim.
Şu koltuklardan birini bırakmayı düşünüyoruz. Aleye kraliyet koltuğu.
O da bu şekilde arkadaşlar. Şu an bu odada koltukları dışarı çıkarmayı düşünüyoruz. Ayarlamayı düşünüyoruz. İlk hali bu ve son halini merak ediyorsanız devam edin izlemeye. Arkadaşlar şu an bunu çıkarmayı planlıyorum. Planlıyorum sadece. Ama inşallah çıkarabilirim. Yoruldum.
Dur.
Devam. Devam oluyor. Babaanne sakın bu videoyu izleme. <laughs> Evi kırdı çünkü, tamam mı? Ayağımı kıracağım. Kanka yavaş. Kaldı sanırım bu burada.
Çıkmıyor. <laughs>
Arkadaşlar düşüncelerimizin çoğu biraz çöp oldu gibi bir şey. Çünkü koltuklar çok ağır. Kesinlikle bizim yapabileceğimiz gibi değil. Beceremedik. <laughs> Ama şeyi kaldırdık. Televizyonu kaldırdık arkadaşlar masasıyla birlikte. Koltuklar kaldı ama inanılmaz ağırlar. Mecburen bu şekilde yapacağız sanırım. Halıyı da kaldırdık. Ayarlamaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Devam edelim. Koltukları çıkartamadığımız için iki tane koltuğu L şeklinde yapmaya çalıştık. Hemen gösteriyorum. Tekli koltuğu şuraya mı koysak? Bilmiyorum. Balonlar 50 tane tam olarak ama sarı balonlar bir garip arkadaşlar. Yani yapışıyor. Olmuyor. Patlayabilirler. Bakalım bir de kırmızı kalp şeklinde balonlar aldık. Onun ucuna da ip bağlayıp fotoğraflarımızı asmayı düşünüyoruz tavana. Yani düşünüyoruz. İnşallah yapabiliriz. Bakalım. Arkadaşlar devam ediyoruz balonları şişirmeye. Gördüğünüz gibi bir sürü balon oldu. Zeynep de bize yardıma geldi. Çoğu şeyi hazırladık. Sadece pastayı ortaya koymak kaldı. Hemen size göstereceğim ve ayrıca az önce bayağı büyük bir pot kırdım sanırım. Ale'yi aradım. Sadece ikimizin olacağını biliyor ya. Dedim ki işte İrem'in babası seni bırakır falan dedim. Dedi İrem mi dedin sen? Hayır dedim, benim yengemin adı İrem'di. Yengem hani Gamze falan diyecektim falan yaptım. Bayağı bir karıştırdım yani, halt ettim. Ortalığı gösteriyorum size. Cidden güzel oldu. Koltukları kaldıramasak da kötü durmadı. Burada görmüş olduğunuz gibi fotoğraflarımız var. Bir dakika. Evet arkadaşlar, İrem de birkaç not yazıyor duvara asmak için. Birkaç tane kalp astık duvara. Onlardan aşağıda ip sarkıyor. Ay! <laughs> Ya gene mi patlattın?
Bunu az. Başka patladı.
Bunu nasıl asacağız bilmiyorum.
Kanka bunu sandalyeye çık az. Dur Allah.
Tamam bekleyin. Arkadaşlar burada İrem not yazıyor. Abur cuburlarımız da burada. Bayağı bir sürü şey vardı ama hepsini aynı şeye sığdırabildim. Burada 4 tane cips var. Evet. Bayağı büyük 5 liralık şey var. Çekirdek var. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Azıcık kaldı. 2 tane konfetimiz var arkadaşlar.
Ulan konfeti.
<laughs> Olsun. Zeynep'e de abur cubur saklayacağız. Ondan sonra Zeynep diyeceğiz. Zeynep.
Ne?
Arkadaşlar her şey hazır. Balonlar da hazır. Fotoğraflar da, pasta da hazır arkadaşlar. Pastayı da gösteriyorum size. Şimdi Aley gelecek. Annesini aradık ve söyledik. Dedik ki hani çaktırmayın ama izin verirsiniz hani akşama kadar. O da izin verdi arkadaşlar doğum gününü kutlamak için. Arkadaşlar her şey hazır görmüş olduğunuz gibi. İnşallah çok güzel olacak. İnşallah Aley çakmamıştır yani olayı. Orada şu an çakmak yakmaya çalışıyor. <laughs> İnsan alışkın olmayınca böyle yarım saattir yakmaya çalışıyor. Ben şimdi Aley'i almaya gidiyorum arkadaşlar. Ben şimdi Aley'i almaya gidiyorum.
Kanka bunu hiç
İrem de burada konfetiyi falan patlatacak değil mi?
kapatmasan.
<laughs> Neyse tamam bakarız.
Ben üfle yapacağım.
Hadi görüşürüz. Başlattım videoyu.
Dur, mumları yak, mumları yak.
Yak yak çabuk onları yak. Sen nasıl? <laughs>
Dur
Kanka ben çıkacağım şuraya Aley.
dur bekle, yakmadı, bekle. Benim çabuk.
Konfetileri patlat.
Konfetileri de yak.
Konfetileri.
Çabuk.
Aa, yakamıyorum elim ya.
Dur, Büşra yak, Büşra sen. Yap çabuk yap.
Bir tanesini ver.
Şunu yap.
Sus.
Bekle.
Aç.
Bekle.
Koş çağır Aley'i kapıyı aç.
Şunu yap, şunu yap.
Aley'i kapıyı aç.
Kanka biri yap, biri. Kapının arkasından patlatacağım.
Yanmıyor.
Bana patlatamazdım.
Ay, ay gözlerimin orada. Ya. Ağlama anne.
Ağla sorun yok.
Videoya bastın mı?
Evet.
Ha, aferin.
<laughs> Ya <laughs> bu da düğünlerde yapıyorlar ya ona göre.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu Aley kaçtı biraz şuraya da aldık. Ben kapıya baktım, Aley yok.
Arkadaşlar doğum günü başardık şu an. Tahmin etmemiş.
Mission completed.
<laughs> Tahmin etmemiş, anlamamış yani Allah'tan. Şaşırdı, gayet güzel oldu.
Şu işe yaradı Aley.
Bu kadar.
Gene de kaydet işe yaradı. Ay tellerim varmış.
Sen bütün fotoğraflar sende. Biz anca bunları bulduk.
Evet. Oo güzel, bunlar da bende de bunlar da bende var. Bunlar bende de bunlar.
Bakın pastan orada.
Mumlar söndü.
Pastan orada.
Bari.
Bir dur arkadakilerini şey yap. Bir dakika bir dakika.
Dur, dur.
Video çekeceğim bir dakika.
Resim bence çekeceğim.
Dur dur fotoğraf bir dakika bir dakika.
Kapatalım artık bunu.
Aleyna gel şuraya gir. Gir araya şuraya.
<laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Doğum gününü kutladık.
Hiç beklemiyordum çünkü üstünden bayağı bir gün geçmişti.
Aleyna bu. Ve küstük. Ve küs olduğumuzu hala sanıyormuş. Allah'tan başarmışım.
Mission completed.
Evet. Böyle pastayı daha yemedik. Yiyeceğiz. Fotoğraf çekilmekten pastayı <laughs> yiyemedik.
Yemeğe sıra geldi.
Kaç kez mumu tekrar yaktık. Tekrar tekrar güzel çıkmadık bir daha falan.
Yakmaktan çürüdüler.
Evet. Arkadaşlar çok mutluyuz. Çok güzel oldu doğum günü.
Evet.
Amacımıza ulaştık.
Ulaştılar.
Evet. Ulaştık. <laughs>
Güzel, çok aksiyonluydu yalnız.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar buradan kanalımıza abone olup yüklediğimiz videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar buralardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın.